Şimdi burada deniliyor ki sadece bu bilgiler deniliyor. Şimdi buna dikkat, sadece bu bilgilere bakacağız. Hunlarla ilgili olarak hangilerine ulaşılabilir diyor. Hemen yukarıya bilgimize gidelim. Hun Türklerinde çocuklar küçük yaşlarda koyunların sırtına binerlermiş. Binicilik yaparlar. Sincap, kuş ve tavşan avlayarak atıcılığa alışırlardı. Bu çocuklar büyüdükleri zaman piyade olarak savaşmayı sevmedikleri için donanımlı birer atlı asker olmaktaydılar. Devam edelim. Askeri özellikleri geliştirecek şekilde yaşamışlar mı? E, evet arkadaş, baksanıza hayvanları avlıyorlar. Ya bunu yapan çocuk büyüdüğünde daha kolay silah kullanacaktır. O zaman bir var. Süvariler oluşturmuş muyuz? Evet, donanımlı birer atlı asker olmuşuz. Piyade olarak hiç alışkın değilmişiz. Orduda onun sistem var mı? Onbaşı, yüzbaşı, tümenbaşı Metehan'ın bulduğu, Hun hükümdarı Metehan'ın bulduğu bir şey. Ama burada bahsetti mi? Hayır. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir iki olacak arkadaşlar. D şıkkı olacak. Şimdi Mustafa'nın hazırladığı proje ödevi doğrultusunda Uygurlarla ilgili hangilerine ulaşılabilir demiş. Uygurlarla ilgili proje ödevi hazırlayan Mustafa, projesinde Uygurların Maniizm dinini benimsedikleri için hayvancılığı terk ettiklerini ve tarımsal üretime geçtiklerini belirtmiş. Bununla birlikte Uygurların kendilerine ait alfabelerinin olduğuna, türeyiş ve göç destanlarını oluşturduklarına, kağıt ve matbaayı kullanan ilk Türk topluluğu olduklarına değinmiştir. Son olarak Uygurların kıtlık ve salgın hastalıklar nedeniyle zayıfladıklarına ve bu durumdan yararlanan Kırgızlar tarafından sekiz yüz kırk yılında yıkıldıklarına da dikkat çekmiş. Bakalım o zaman Mustafa proje ödevinde Uygurlarla ilgili yerleşik hayata geçmişlerdir diye bir yargıya ulaşabilir mi? Evet arkadaşlar, ne dedi? Hayvancılığı terk edip tarımsal üretime geçmiş. O zaman bir var. Türkler de yazılı kültürü başlatmışlar mıdır? Arkadaşlar ne dedi burada? Türeyiş, göç destanlarını oluşturmuş kağıt ve matbaayı kullanan ilk Türk. Burası çok dikkat çekecek bir yer. Şimdi dikkat. Kağıt ve matbaayı kullanan ilk Türk olunca ilk yazılı kültürü başlatan mı oluyor? Yazı sadece kağıda mı yazılır? Ya da yazı sadece matbaayla var olan bir şey midir? O zaman Sümerler yazı hiç icat etmedi. O yüzden arkadaşlar diyeceğiz ki burada Köktürkler zaten Türklerde yazılı kültürü başlattılar. Orhun kitabelerini bilelim. Tamam. İnce bir şey var yani burada. Dolayısıyla yazılı kültürü başlatmışlardır diyemeyiz. Üçüncü öncüle bakalım. Sözlü edebiyat ürünleri vermişlerdir. Zaten burada arkadaşlar ne dedi? Türeyiş ve göç destanları dedi. Üçüncü öncüle de ulaşırız. Cevabımız C şıkkı olur. Bu bilgilere bakılarak Türk topluluklarının hukuk sistemleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz deniliyor. Şimdi kaynakların bildirdiğine göre Türklerde insan öldürmenin, barış zamanı başkasına kılıç çekmenin, ciddi tehlike olmadıkça ok yay kullanmanın, zinanın, ordudan kaçmanın ve vatana ihanetin cezası idamdı. Bu ceza işlemlerinin uygulanması devlet tarafından gerçekleştirilirdi. O kadar ki Avrupa Hun hükümdarı Attila kendisine suikast gerçekleştirmek isteyen birini heyet önünde sorguya çekmişti. Şimdi bakalım o zaman. Vatana karşı işlenen suçlar ağır suçlar arasında mı? E evet, ordudan kaçma, vatana ihanet falan idam diyor. Dolayısıyla ağır suç. Barış ortamını sağlamak için ağır cezalar var mı? E var. Kılıç çekmenin bile cezası yeri geliyormuş, idam oluyormuş arkadaşlar.
Toplumsal hayattaki düzen sağlanmaya çalışılmış mı? Evet, ciddi tehlikelerle karşı karşıya kalmamak için arkadaşlar kurallar konulmuş. Kan davalarının önüne geçilmiş mi? Evet, çünkü devlet yapıyordu bu cezaları. Devam edelim. Hükümdarın kararları kanun hükmünde. Bu bir kalsın arkadaşlar. Şimdi normalde evet de bu bilgide yok ki. Atilla sadece sorguya çektiğinden bahsediyor. Ama bu bir kanun olmuş mu? Bununla ilgili bir bilgimiz yok. Cevabımız o yüzden E şıkkı olacak. Orhun kitabelerinde ne var? Babamızın, amcamızın kazandığı milletin adı sanı yok olmasın diye. Türk milleti için gece uyumadım, gündüz oturmadım. Küçüğüm Kültigin ile iki şat şehzade ile ölürcesine çalıştım. Diğer bir ifadede Türk Oğuz beyleri milleti işitin, üstten gök basmasa, alttan yer delinmese Türk milleti ilini töreni kim bozabilir? Devam ediyorum. Tanrı irade ettiği ve lütfettiği için, talih ve kısmetim olduğu için ölecek milleti hep diriltip kaldırdım. Çıplak milleti giydirdim, fakir milleti zengin ettim. O zaman köklü ve yerleşmiş bir düzen var mı? Senin ilini ve töreni kim bozabilir? Kıyamet kopmadıkça. Buradaki ifade o aslında. Üste gök basacak, altta yağız yer delinecek. Bu kıyamettir ya. Bu olmadıkça merak etme, senin ilini, töreni, devletini ve hukukunu kimse bozamaz. O zaman köklü ve yerleşmiş bir düzen vardır. Devam ediyorum. Hükümdarlar sosyal devlet anlayışıyla acaba hareket etmişler mi? E ne dedi? Aç ve fakir milleti değil mi? Doyurdum, donattım, giydirdim dedi. Dolayısıyla B de var. Türk hükümdarı o zaman halkının refahını önemsemiş mi? Zengin yaşayışını, rahat yaşayışını önemsemiş mi? Yine sosyal devlet anlayışından dolayı buna da ulaşılır. Devam ediyorum. Bakın D şıkkına bakalım. Türkler ülkeyi idari birimlere ayırarak yönetmişler mi bu ifadelere göre? Hiç bununla ilgili ifade göremiyorum arkadaş. Yani sağ sol gibi bir ifade, doğu batı şeklinde ayırmak gibi bir ifade yok. Şimdi burada belki Kültigin'den dolayı alacaksınız ama arkadaşlar Kültigin'le beraber ülkeyi yönetiyor ama Kültigin'i batıya falan göndermiyoruz yani. Tamam? Buna dikkat edin. O onun yanında devam ediyor. Dolayısıyla ülke idari birimlere ayırarak yönetildiğine dair bir ifade yok. Doğru bir bilgi ama yukarıda yok. Kut anlayışı var mı? Ne dedi? Tanrı irade ettiği için dedi. Tanrı irade ediyorsa kut anlayışı var. Dolayısıyla cevabımız ulaşılamayacak olan D şıkkı oluyor. Şimdi buna göre diyor kavimler göçü ve sonuçları ile ilgili olarak hangisi söylenemez diye bir sorumuz var. Asya Hun Devleti'nin yıkılmasının ardından Çin egemenliğine girmek istemeyen Hunlar batıya doğru hareket ediyor. Doğu ve Orta Avrupa'ya doğru hareket eden Hunların önünde tutunamayan barbar kavimler daha da batıya göç etmek zorunda kalıyor. Dikkat edelim. Kavimlerin bu yer değiştirme olayına kavimler göçü deniliyor. Avrupa'da yeni milletlerin ortaya çıkmasına neden olan bu olaylar sonucunda dönemin en büyük siyasi yapısı olan Roma ikiye ayrılıyor.
Roma'nın ikiye ayrılmasından sonra Batı Roma yıkılıyor ve otorite boşluğunu feodal beyler dolduruyor. Dikkat ediyoruz. Çok dikkat. O zaman Türklerle Çinliler arasındaki mücadeleler sona erdi. He, biz batıya göç ettik ya. E Çin kimle o zaman mücadele edecek? Hayır kardeşim. Bütün Türkler göç etmiyor ki. Bir göç hareketi başlıyor. Giden gidiyor. Dolayısıyla cevabımız şimdiden çıktı. A şıkkına ulaşılamaz ama diğerlerine bakalım. Siyasi gelişmeler var mı? E, Roma ikiye ayrılmış, feodalite oluşmuş falan filan. Siyasi gelişme tabii ki var. Avrupa'nın etnik yapısı değişmiş mi? Evet, yeni kavimler, yeni milletler ortaya çıkmış dedik. Dolayısıyla burada da etnik yapının değiştiğini anlıyoruz. Derebeylik güç elde etmeye başlamış. Evet, feodal beyler otorite boşluğunu doldurmuşlar. Türk kültürü yayılma alanı bulmuş mu? Evet, çünkü Doğu ve Orta Avrupa'ya doğru hareket ettik. Türk kültürü de yayılma alanı bulacak. Ama tabii yeni Türk göçleriyle desteklenmeyince de oradaki Türkler yavaş yavaş eriyecek, asimile olacak. Günümüzde yine de bu Türk varlığı orada devam ediyor. Bunu da bilelim yani. Cevabımız şu anda A şıkkı o yüzden. Orta Asya devletlerinde kurultaylarda alınan bazı bilgiler var. Mesela kalabalık Çin nüfusu için asimile olmamak için Çin'e yerleşme fikrinden vazgeçiriyor kurultay. Bilge Kağan şehirlerimizi surlarla çevirelim diyor. Ama kurultay diyor ki bu Türk yaşantısına uygun değil, reddediyor. İnal Kağan mesela devlet yönetiminde başarısız oluyor. Dolayısıyla tahttan indiriliyor. Bunların hepsini kurultay kararı alıyor. Dikkat edelim. O zaman kurultayın aldığı bu kararlarla ilgili yaptırım gücüne sahip midir? E, evet işte karar almış arkadaş. Devletin kolaylıkla yıkılmasına neden olacak şekilde örgütlendi. Ya çok absürt oldu. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani bizim devletimizin kolaylıkla yıkılması için değil, tam tersi yıkılmaması için örgütlenmiş. Devletin yararını gözeterek tabii ki burada karar almıştır arkadaşım. O yüzden üçüncü öncülde var. Cevabımız arıyorum bir üç D şıkkı olacak. Evet, burada kurgan adını verdikleri mezar höyüğü gösteriliyor. Şimdi ölü eşyalarıyla gömülüyor bu kurganlar. Bakalım bu kurganlar aracılığıyla Türklerle ilgili olarak hangisi hakkında bilgi edinilmesi bekleniyor. Şimdi yaşam tarzlarımızı anlarız. Kullanıldığı eşyaları falan görürüz. Kıyafetlerini anlarız. Sanatımızı anlarız. Değil mi? Yani yanımızdaki atıyorum bir çantanın, bir kılıç kabzasının nasıl süslendiğine bakarak sanat anlayışımızı anlarız. Araç gereçlerimizi görürüz ama biz buna bakarak Türkler acaba neyle yönetildiler falan bunu anlayamayız arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacak. İlk Türk devletleri yönetme yetkisinin gök tengri yani Tanrı tarafından verildiğine inanılan kut anlayışına göre yönetilirdi diyor. Şimdi buna göre bir hükümdarın kut anlayışına göre tahta çıkmasıyla durumlarından hangileri arasında ilişki kurulması beklenir? Şimdi hükümdar kut anlayışına göre tahta çıkıyorsa hakimiyetini sağlamlaştırır arkadaş. Karizmatik bir özellik kazanır. Yani demiştik ya daha önceden de. Yani bu bir artık devlette Tanrı'nın verdiği bir iradeyle tahta çıkmış. Yani bu adam çok önemli bir üne sahip oldu. Tapınak mimarisinin gelişmesiyle ilgili bir ifade burada olamaz. Cevabımız bu yüzden D şıkkı. Yani lütfen dikkat edin. Yani Tanrı, işte Tengri, din, bunları gördüğümüz her yerde illa tapınakla ilgili bir şey olacak diye bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Cevabımız o yüzden D şıkkı. Yukarıdaki bilgilerden hareketle Türk Devlet Teşkilatı ile ilgili ulaşılabilecek en genel yargıyı sormuş arkadaşlar. Hangisidir diye. Şimdi Köktürklerde Bumin Kağan'ın kardeşi İstemi Yapgu devletin batı kanadını yönetiyor.
Avrupa Hun hükümdarı Attila'nın ölümünden sonra oğulları Dengizik ve İlek hükümdar oluyor. E şimdi bakın Bumin Khan kardeşine beraber yönetiyor. Attila'nın sonra oğulları yönetiyor falan. O zaman topraklar boylar arasında, <laughs> boylar değil hanedan arasında arkadaş. Orada da onlu sistem var mı? Bilemiyoruz ki var mı yok mu? Var da bilemiyoruz bu bilgiye göre. Türkler çok farklı bölgelere yayılmışlardır. Şimdi normalde yani bir Köktürk bir Avrupa Hun bunu söylemek içimizden gelir ama burada ekstra bilgiler var. Ona vurgu yapmış. O zaman nedir arkadaşlar? Ülke hanedanın ortak malıdır. Tamam mı? Çünkü Attila'dan sonra oğulları Bumin Khan da kardeşiyle beraber. Göçebe hayattan yerleşik hayata geçildiğine dair hiçbir ifade ve bir ima yok. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacak. Orta Asya'da kurulan İslam öncesi Türk devletlerinde özelliklerinden hangileri farklı kültürlerle etkileşime girildiğinin kanıtı olabilir diyor. Arkadaşlar Maniheizm Çin'den alınan bir din oldu. Çin seferine çıkıyordu Uygur hükümdarı. Dolayısıyla bu farklı kültürlerle etkileşime girildiğinin kanıtı. Ordu milleti Metehan'ın bulduğu bir sistem. Dolayısıyla kültürel etkileşim olduğu söylenebilir mi? Hayır. Atın etkin bir şekilde kullanılması o da Türklerin kendi özellikleriyle ürettikleri ya da geliştirdikleri bir şey. Bu da olmaz. Dolayısıyla Maniheizm dinini burada alacağız. Cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacak.